Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tom ve arkadaşlarıyla beraberiz bugün. Hoş geldin diyor. Ne verdi? Puanlar verdi. Alışverişe çıkacağız yani. Kart verdi. Tekrar kart, tohum verdi. Bunları ekeceğim şimdi bahçeye. Para da verdi. Hemen kartları açacağım arkadaşlar. Yeni kart var mı hiç? Hiçbiri yeni değil maalesef. Yine yeni kartımız yok. Tüh. Hiç yeni kart alamadık. Neyse, önemli değil. Alışverişe çıkalım, oradan belki yeni kart gelir. Hadi gezmeye. Çocuk parkına gidelim. Burada ne var? Kart var. Kivi. Tohum geldi yine. Elma geldi. Ve seksen para geldi. Çok para geldi. Her yere kar yağmış. Yine mi herkes hasta? Herkes yine hasta. Arkadaşlar biliyor musunuz ben de hastayım. Al o zaman sana, madem hasta oldun. <laughs> Şaka şaka. Bu bir tedavi şekli arkadaşlar. Sen de hastasın. Burnu akıyor ne biçim. Sümüğünü elektrik süpürgesiyle çekeceğim. <laughs> Angela'yı da içine çekti. İşte öyle cama yapışırsın. Dikkat et biraz, hasta olma lütfen. Tavşanın sümüğü akıyor. Sümüklü seni. Al sana da bir tane iğnecik. Bak nasıl iyileşti hemen. İğne kötü bir şey değil arkadaşlar. Hasta olduğumuzda vurulmamız gerekebilir. Sen de hastasın. Sana da bir tane iğne. Minnacık bak, ağlamadı hiç. Aferin sana. Son olarak sana da bir tane istemiyorsun. O zaman al sana su. Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Kıkır diyor. Tamamdır. Artık herkes iyileşmiş. Sen temizlik yapmak istiyorsan o zaman burayı temizle. Kimdi bahçeyle ilgilenmek isteyen? Sendin değil mi tavşancık? Toplayalım bu ektiklerimizi. Soğan, sosisli çiçeği. Bak bu yeni gelen tohumdan ekeceğim. Ne çıkacağı sürpriz. Bence çok güzel bir şeyler çıkacak. Suladık bir güzel. Suyumuz azaldı sanki. Ve bitti. Hadi bakalım. Her yeri süslemişler. Sen resim istiyorsun. Resim burada. Beraber oynayalım bakalım. Boyayacak ne var? Her yeri boyamış mıyız? Yeniden boyayabiliyor muyuz? Bence boyayabiliyoruz. Neyi boyayalım? Şu boyamadığımızı boyayalım o zaman. Hadi bakalım. Hangisini seçelim? Şu boyaları seçelim. Şu arkadaki yerler sarı olsun. Yerlerimiz yeşil olsun. Renkler ne kadar güzel değil mi? Tekerleri mor olsun. Arabada mavi olsun. Önü pembe olsun. Altı da pembe olsun. Peki ya camları, o da yeşil olsun. Şurası da gökyüzü gibi olsun. Mavi mavi. Şu evlerin pencereleri de mor olsun arkadaşlar. Ben öyle istedim. Yer de pembe gibi olsun. Şurası yol olsun. Bence harika oldu. Çok beğendim. Aa, bir kere daha gezme hakkımız oldu. Hemen giderim. <laughs> Alışveriş bayılıyorum. Bu sefer burası olsun. Nasıl koşa koşa gidiyorlar bakın. Muz. Yine tohum. Para.
Kart geldi. Peynir geldi. Şöyle bir bakıyorum. Gel hadi kum havuzunda oynayalım biraz. Böcekleri de içeri geçirelim. Siz kum havuzunda oynadığınızda hiç böcek görüyor musunuz arkadaşlar? Kum havuzunda bazen mikrop olabiliyor. Mesela orada oyun oynarken ellerinizi gözünüze çok sürmeyin. Gözleriniz mikroplanabilir. Kırmızı böcek. Devam ediyoruz. Bu sefer yeşil böcekleri geçireceğiz yuvasına. Böyle. Bak bir tane de buradan yeşil bir böcek çıktı. Sadece kum havuzunda değil, nerede oyun oynarsanız oynayın. Ellerinizi yıkamadan yüzünüze gözünüze sürmeyin arkadaşlar. Mikrop kaparsınız. Devam ediyoruz. Bu sefer mavi böcekler. Birbirlerine çarpmamaları lazım çünkü biliyorsunuz değil mi? Şöyle döne döne gitsin. Ah, bir tane daha çıktı. Ay, birbirlerine yaklaştılar. Sen böyle gel. Çarpmasın çünkü. Bir tanesi hızlı geçecek ve oyun bitecek. Çünkü bir tane mavi böcek lazım. Neyse, geçti yuvasına. Devam ediyoruz. Hem kırmızı var hem mavi var bu sefer. Mavi böcek yok mu? O da lazım, iki tane. İşte çıkıyor, bak bak bak. Çabuk yuvanıza hadi. Çarpışmayın hem de. Gözleri ne kadar ilginç mavi böceğin, biri büyük biri küçük. Bir mavi böcek daha. İhtiyacım kalmadı ona. Seviye beşteyiz. Gel bakalım yeşilcim. Ay ay çarpışacaklar. Fark edemedim bir an. Bak bir tane daha kırmızı çıktı.
Uzaktan götürüyorum yeşil çıktığı zaman çarpışmasınlar diye. Bir kırmızı daha. Kırmızıya artık ihtiyacım yok. Yeşil lazım. Yeşil böcek. Gel gel, sen lazımsın. Seni bekliyordum ben de. Üç tane hakkım var. Bakın. Üç kalp var orada. Tamamlandı bu da. Buradan bir sürü puan gelecek bize. Onlarla da yine alışverişe gideceğiz. Ve bir yeşil böcek. Hadi bakalım yuvana. Mavi böcek yok mu? Üç tane lazım maviden. Gel gel, ben de seni bekliyordum tam. Maviler ne kadar yavaş ilerliyor. Şöyle dolaşarak gitsinler ki çarpmasınlar birbirlerine. Bak bir tane daha. Geçti o da. Bir tane daha geçtiği zaman tamamlanacak ama sen işimizi bozma. Sen buralarda bir dolaş bakalım. Bir tane daha geçtiği zaman zaten ona ihtiyacımız olmayacak. Ay çarptı çarptı çarptı, gel. Çarpma, ben sana yolu gösteririm. İşte bu kadar. Seviye yedi olduk. Üç böcek birden çıkacak. İşimiz zorlaştı arkadaşlar. Yeşil böcekçim gel bakalım. Vazgeçtim, sen öyle gitme. Yeşil böcek daha. Bir de mavi. Ay çarpışacaklar. Çünkü kırmızı çok hızlı geliyor. Neyse çarpmadı. Böyle gelsen. Mavi çok yavaş. Kırmızı hızlı gittiği için çarpışacaklardı. Son bir tane mavi lazım. O da geçtiği zaman olay bitecek. Çarpışmadılar neyse ki. Hadi bakalım. Herkes kendi yuvasına, başkasının yuvasına geçmek yok.
Ne kadar çok mavi böcek geldi ya. Çarpışmazlar değil mi? Arkadaşlar sizce çarpışmazlar değil mi? Neyse. Az daha bir facia olacaktı. Hadi bakalım. Kırmızıların hepsini yuvasına geçirdik. Şimdi yeşilleri geçirmemiz lazım. Bize bir tane daha yeşil böcek lazım. Yok mu başka yeşil böcek kumların arasında? Varmış bak, çıktı hemen. Sen de böyle gel. Yeşiller de hızlı. Devam ediyoruz. Seviye dokuzdayız. İlk yeşil böcek çıktı. Sonra da mavi bir böcek. Sen de böyle. Çarpışacaklar. Çarpışmadılar neyse. Bir kaza olmasından korktum. Gerçekten maviler ne kadar yavaş. Bir mavi daha. Bir mavi daha. Ama bu kadar maviye ihtiyacım yok ki, sadece bir tane lazım. Bana dört tane kırmızı, iki tane de yeşil lazım. Yeşil geldi. Aferin yeşilcim, sen hızlısın. Maviler tamam arkadaşlar. Kırmızı da buradan gelsin. Bir kırmızı daha. Sizce çarpışırlar mı? Umarım çarpışmazlar. Bir sıkıntı olmadı neyse ki. Hadi bakalım kim önce girecek? Evet. Seviye ondayız. Gel bakalım sen buraya. Sen de buraya. Sen de böyle gel. Çarpışacaklar. Ay ay çarpışacaklar. Arka arkaya gidiyorlar, çarpışmak üzereler. Neyse ki çarpışmadılar.
Çok fazla böceğe ihtiyacım var. Gerçekten çok fazla böcek lazım. Yeşiller hızlı hızlı ilerliyorlar. Sen hemen böyle, sen de hemen böyle. Yakınlarda çıktılar. Bir tanecik mavi böcek lazım sadece. Gel bakalım. Arkadaşlar bu mavi böcek de geçtikten sonra kapatacağım. Çünkü başka oyunlar oynamak istiyorum. Gel. Ay çarpışacağım. Tüh. Neyse zaten kapatacaktım. Hadi bakalım. on birinci seviyeye geçtik ama on birinci seviyede bırakacağım arkadaşlar. Yeter. Oh, bir sürü puan kazandık zaten. Bakın oraya bir aslan heykeli yapmış sarı kedi. Tebrik ederim. Tom acıkmış, gel. Hadi bakalım. Ya düşmesene. Sen de acıktın. Neden mutsuz? Sen de açsın, anladım, tamam. Şimdi hepinize meyve suları yapacağım. Sen de aç mısın? Onun uykusu gelmiş. Neyse biz aç olanların karnını doyuralım. Ya onu meyve suyuna koy. Meyve suyu yapacağız. Her önüne geleni yeme. Önce muz suyu. Sonra ananas ve kivimiz vardı. Elma da olur. Sonra ananas ve domates. Çok güzel oldu. Sonra bozuldu. Neyse. Sen de bunu. Sen de bunu. <laughs> Ne oldu size? <coughs> Çok komik oldular. <laughs> Al çilek. Çilek diyorum, kiviye. Yaban mersini ye. Çok doymuşlar. Hadi alışverişe de gidelim, ondan sonra yatırayım sizi. Bu sefer buraya, sanat galerisine. Hadi bakalım. Koşu koşu gidiyorlar.
Lütfen kart çıksın. Boya kalemleri çıktı. Kart çıktı. Kart çıktı. Ya bu bahçeye ne yaptınız? Tavşan, bunu sen yaptın değil mi? Şu kartları açacağım önce ben. Sonra da yatıracağım arkadaşlar. Lütfen yeni bir kart çıkabilir mi artık? Yeni çıkan kart yok. Bunlar da yeni değil. Hadi yeni. Çıkmadı. Olmayanları şimdi puanla alacağım. Biriktirdiğim puanlarla. Bakayım ne yokmuş. Açıyoruz. Bu tamam, bu tamam. Heh, bu eksik. Bunu puanla aldım. Bu eksik. Bunu da puanla aldım. Tamamlamış oldum. Yeni koltuk takımı geldi. Yeni yer, yeni televizyon, yeni yazı tahtası, giyinme dolabı, yeni duvar kağıdı, yeni halı. Sonra deneyeceğim. Bakıyorum başka eksik yok mu? Tek şu eksik kalmış. Onu da tamamlarsak yeni kitap. Tamamladım. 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 Yeni yeni şeyler geldi. Yeşil buzdolabı, yeşil pencere, yeşil yemek tezgahı, yeşil masa, yeşil fayans. Hepsi geldi, deneyelim. Yeni kitabı açtık. Çok güzel. Bir tane alalım mı arkadaşlar? Bakalım ne çıkacak. Hepsinin yeni olması lazım. Bakın. Bak. Bu burada. Bu da burada. Arkalarından koşuyor. Bu da burada. O da arabanın üstünde. Çok beğendim yeni kitabımızı. Oo, bir sürü kitap var daha sırada. Burayı nasıl değiştiriyoruz ya? Burası mor kaldı. Hadi uyumak isteyenler gelsin. Sen burayı temizler misin eğer uykun yoksa? Sen de gel. Başka kim kaldı? Sen de gel.
Bir dakika. Nereden? Şuradan değiştiriyorduk. İşte buldum. Bak bu yeni gelen yeşil. Bir dakika, diğerlerini de değiştirecektim. Neyse, orası da mor kalsın. Bunu da mı bozdunuz ya? Çocuklar her şeyi bozuyor. Aslan çok güzel olmuş. Temizleyemedim mi? Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Tom ve arkadaşları dinlensin. Lütfen kanalıma abone olun. Videomu beğendiyseniz bir like atın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.